Arkadaşlar, çalışmaya yarım saat ara veriyoruz.
Sen kal. Konuşacaklarımız var.
Arzu Hanım, eğer yine bana hakaret edip işten kovacaksanız hiç zahmet etmeyin. Ben kendim çıkabilirim.
Cennet. Dur.
Arzu Hanım, inanın ben çok yoruldum artık.
Ben de. İnan ben de çok yoruldum. Buraya işten ayrılmanı istemek için gelmedim. Sadece bunu okumanı istiyorum.
Bu nedir?
Okuyunca ne olduğunu anlayacaksın. Hatta belki hak vereceksin bana. Neden bunları yaptığımı anlayacaksın.